Evet, ikinci tura başlıyoruz. Birazcık lag var, makine beklese miydin? Bu nasıl bir biyom lan? Aşağı gel, aşağıdan direkt meyve falan. Ama mağara var burada. Hemen toplayalım. Birazcık ben ses açayım. Böyle bir açayım. Arazi. Makine bak ver. Ser, aman ha dikkat et şeye, alana. Patlok'la oynuyorduk. Patlok'a dedim ki sadece alanı kontrol et dedim. Yani geldiğinde söyle dedim. Sağ olsun kendisi, alan geldiğini ben fark ettim. Bura niye kırmızı la dedim. Bir baktım alan gelmiş. Ama haklısız mıyım? Alan yüklendi. Oynuyoruz artık. Odunum var. Galiba odunlarını bana attın yanlışlıkla. üç yüz. üç yüzüncü bloğa mı attı? Hey makine, koordinatımız nasıl? İyi mi? Biz makineyle alırız abi. En son patlakta iyi dedi. <laughs> Rahmetli. <laughs> Abi buraya sonra büyümüş. Dur bir dakika. Yani tap basamıyorum, tap bastım. Ama her aşamada söyledim. Bak başlarken söyledim, ortada söyledim, sona yakın. Ölmeden önce bile söyledim hatta. Abicim var. Yakındık, hemen girdik. Aslında ben makine sen ona başla, ben gidip yemek alayım geleyim. Bize yemek lazım. Aa, yanımızda adamlar var. Makina neyse. Adam var, bayağı adam var. He, gözüksün bir şey olmaz. Şu an gele, yanıma geleni G M'den banlarım. <laughs> Yok yani öyle yapamam. Ben ölürüm, gider denemek isterim. Biliyorum, ben kendimi tanıyorum ya. Hemen şuradan ben bir suya gelmesi daha iyiydi aslında baktığında ki. Çok iyi fight döndü bak. Karada olsa o kadar fight dönmezdi gibime geldi. Hemen şunları bir keseyim. O kara mı şu an? Farklı olsun ya. Hep aynısı olmasın. Ama çok iyiydi ya. Vallahi elinize kolunuza sağlık sona kadar arkadaşlar. Sesli de bana şaklaban diyorlar. Nedeni nedir? Bunu gülmeden konuşmuyorlar. Gülmeden konuşamıyorlar. Yok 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 sakın. Makine senin orada. He. Şu an kim o? Lazuro var burada. Kesebilir miyiz lan? Kesemeyiz ki. Lan dur. Heyecanlandım. Eminim sana doğru. Var mı kardeşlik, gider misin? Hemen buradan ben bir bizim...
No thanks. Güzel.
Abi var ya.
No thanks. Güzel outfit yakışıyor. Sen gençlik sayende.
Zekalı. Korkudan kılıcı fırlattım senin yüzüne. Çarpıldım. Ya git gelmiş yine ya. Bizim neredesin sen? Orada mı? Ya git lan. Ben kapattım kulaklığı. Korktum, korkudan var ya direkt kılıcı attım. Var. La git lan. He, biliyorum çünkü. Abi ne oldu oğlum? Nightbot herkese mut atıyor. Oo, burada maden var. Aslında maden. Tutma. Lan git lan. Vatan evladı yok mu harbi, şunu vursun ya. Smey yapma. Galiba Smey olduğumuzu söylediğimizi bilmiyorum. Bu ne yapıyor? Ver demirimizi ver. Eminim. Kulaklık kapalı değil mi? Bak şu an sese. İt ol it. Bırak yapma. Hemen bize yemek lazım. Birazcık makine. Bak ya. Tek mi alıyorlar bunları? Bilmiyorum valla. Güzel, arkandayım. Sağında iskelet var. Hemen ben onu bir indireyim. Daha sakin ol öncelikle. Kandon hemen. İlk turnuvada şey vardı. Altın elmayla doyuyorduk sadece. Bunları atayım. Al. Şunu da al.
Şunu da al. Asıl orijinal öyleymiş ama. Domuz gördüm. İlkinde ya öyle yaptık, çok zorlu oldu. Herkes helak olunca sismeyi değiştirdi geri. Öyle zaten direkt. Hemen şöyle burayı da alalım. Eşeğe ayağım çarptı ya. Şaha kaldırdım yani. Neredesin hemen? Bayağı alan var lan etrafımızda. Makina. Bayağı adam var. Aha. Ben bir tane ot atacak, ok atacaktım, onu da atamadım senin yüzünden. Sikili. Ha, yemek. Yapılmıyor yok ki, gerek var mı? Geçen round bir de ençli yapılım vardı. Ençli. O ayak mıydı, ben başka bir şey sandım. Ayak ayak. Bağırtma işi. <laughs> Bir tane daha fırın lazım bize hemen. Bir tane daha fırın yap. Lan şey mi yapıyorsunuz? Lan bırakın lan ormanı. Otel yapmayın. <laughs> Ha baksana şu yaptığına ya. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Lan gaz hemen yap şey, gazma falan yapalım da hızlıca kasılalım. Biraz daha yemek arayayım ben. Burada adam var ama bak dikkat et. Hemen atıp geliyorum. Kalkanımız olması şu an çok iyi. Sonra iki yüz elli S P gitti. Base yayın sonu gelsene. Sıkıntı kardeşim ya. Bak ya sıkıntı bunlar. Aa, öf, korktum. Aha buradan maden girişi var. Buradan gireriz. Birazcık daha yemeğimizi falan toplayalım. Odun lazım bize. Bayağı bir odun toplayalım. Odunsuzluktan da ölmek istemiyorum. Daha önce F F. Vardım varla infosu geldi. Şu an altmış dört kişi kaldı. yetmiş kişiye yakın başlangıç yapmıştık. Varla infosu geldi. Şöyle etraf. Oo. Harbi. İ L N Dry set var. Kim o? Ben ne dry değilim ya ben ekstra. He. Hemen şöyle. Evet evet. Şu anda birazcık daha kasılıp bizim gitmemiz lazım. Buradan. Makinen yemek pişirme serüvenini bekliyoruz. Oo. Şifa yapmış ustam. Maşallah elinden bir şey de gelmiyor. Evet. Biliyor ağzının tadını ustam. Abi balta yapsana. Yok baltasız bitireceğiz oyunu. Gel şu solda maden vardı, gel gel. Neyi çekiyoruz? Bayağıdır. Alfalık. Adam tek başına uyuyacak. Yapar ya, ben inanıyorum. Tamam mı? Üç elmas. Oo. Bayağı iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Üç tane elmas almış. Bayağı bayağı iyi. Harbi güzel. <laughs> Nasıl lan? Yüzüne tedirgin oluyorsun. Lan ayaklıklarım gidiyor. Yandı. Makine ay ayaklarım üşüyecek artık. Lan gitsene. Adam cadı öldü. Harbi cadıya mı öldü? Kim lan o otuz canı? Hemen kömür yeteri kadar var mı? sekiz tane var. Buradan bir kömür toplayalım. Kömür bize lazım bayağı. Arkadaşlar kalkanınızı boyayalım. Adam kalkan boyayın diyor ya. Harbi ya. Kardeşim senin için pis. Niyetin pis. Yok mu taşa düşme? Ya. Oğlum burada niye bu kadar kömür var ya? Demir lazım bize. Havada mı kaldın? Hadon. Hemen şunları toplayalım demirlerimizi. Ayaklarımız üşüyecek artık. Makine sağ olsun. Ben de düşündüm onu. Abi sizin harbi içiniz pis ya. Niyetiniz pis, kalbiniz pis. Ben anlamadığım için ben düşünemedim. Yoksa ben de düşünürdüm, emin olun. <laughs> Sismeyi yaptığın iş mi şimdi? Geri çek adam mı? Geri çek abi.
He. İnfo geldi. Derinden bir info geldi. Al orada eşyalarını al arkadan. Sırf sismeyi yüzünden öldü. Oğlum burada biz mi geldik lan buraya? Lan git başkalarını izle lan. Hile mile var mı git bak. Lan gazman burada, alsana şu gazmanı. Gazmanı al. Al al gazmanı al. Oğlum bu ne, otuz tane, Allah belanı versin senin. İt oğlu it. Kimse görmeden, kimse görmeden. Anam anam anam. Beyler hadi madene devam, hadi hadi, şurada demir memir var. İsmail mal yüzünden öldü, ondan geri. Aynen. İsmail yüzünden öldü. Baya bir demirim oldu benim. Aslında. Yokmuş kral ya. Uyuz oldum ona. Yok yok, bende bende al. Al fırınlar burada, demirler burada. Pipa açılmış. kırk dokuz canı var it ol itin, baksana. Kazmayla öldüreceğim bak. Lan bırak da oynayalım ya. Diğer adamlar izle. Balta yap, tilt kaptım. <laughs> Hadi makine hadi. Yapma sismeyi. Allahsız not. Burada acaba şey var mıdır ki? Bakayım, burada pek bir şey yok. Dört tane elmas bulmuş adamlar. Balta yapmış ama balta niye yapayım? Odun mu lazım ki? Hemen şunları bir kazalım. Başka kömüre ihtiyacım yok kardeş. Unlost yayıncı boost'u. Onu almaya mı çıkalım sence? Bir tur daha oynar mıyız? Yok. Her oynamamızda bir şey gidiyor. Beyler nedir yasak mı? Adam Nether'a gidecek ya. İmparator. Hadi gidelim o zaman. Hadi hadi. Gel ben seni götüreceğim. Yemeğimiz az bu arada ya. Yemekler sende mi? Tam kalsın. Alırız. Set çek bize birer tane. Lan var ya makina. Makine var ya ooo. Paylaştırsana şunları. End açık mı infosu geldi. Oo. Koordinatımız iyi mi? İyi. <laughs> Tamam, güveniyorum size. Allah mı? Tamam konuş artık, tamam. Kanka baltaya uyuz oldu arkadaş. Demirlerimi onu harcayamam. Şu an zırh yapayım da bir. <laughs> Şimdi odundan da yapamıyorum. Çünkü e, wand olduğu için pek bir şeye yaramıyor. Abi ilk o ayakkabılarımı atmasaydın ayaklarım üşümeyecekti. Şu an ayaklarım üşüyor. Şimdi ayaklarımı <laughs> yapayım. Sonra falan gameplay gör lan. Adam dellenmiş ya. Taş ya bari. Ya adam ametist kasma yapmış ya. Litre oldu bir bosu. Dümenden. Şunları da pişir. Makine hadi makine ya. Çok yavaş çalışıyorsun ya. Lan yapma. Ölürüm yapma. Lav mav çıkar yapma. Yapma yapma. Lan yapma. Yapma. Git lan. Ya kendi otistik de var. Bana üç tane demir versene. İki tane ver şu an. Var mı, atsana. Hemen. Ee, galiba Steam yok. Abi bir tane balta yapacağım kendime. Heh. Yaptım abi balta. Yok bir fotoğrafı geldi bu. Bayağı Trial Chambers bulmuş adam. Amatist kazma üstüme ya verdi kazmaya bak. Abi bu yavaşla. Bu yavaş ya, bu işime yaramaz. Allah razı olsun. Al şunu al. Ver ver ver, ver bana ver, ver. Gel madene gel. Benle gel. Ben biliyorum yolu, gördüm, gel. <laughs> Gel gel.
Gel gel. Elmas bulacağız. Vardın şehri. Var mı doğrucu? Lan al şu elimdekini ya. Al şunu. Hey, doğurdun. Allah belanı vermesin makine. Allah belanı vermesin senin. Kaç kaç. Sismeyi yaptı o zaman. Allah belanı versin senin sismeyi. Lan efekti sil üstümden. Tek atıyorum madeni. Lan kaldır şunu. Bir tık hile gibisin infosu. Yok. Lan Night Vision'ımı ver. Gel gel buraya gel. Ya abicim bu ne oğlum? Gel gel. Hemen şuradan bir devam edelim. Bak G G infosu geldi. Kardeşim biz bir aileyiz ya. Lan alsana şunu. Allah belanı vermesin. Vardın mı? Dur dur. Elmas görmedim ki. Değil mi? Ama gel derineydik. Derine. Daha daha derine. O ses vardı sesi mi? Evet. Elması kaçırdın mı? Oğlum vardı geliyor. Allah senin belanı versin. Ya oğlum ölürsem vardı tarafından <laughs> öldürüldü infosu geldi. Aa gördüm elmas. Bayağı gördüm ona. Yok bayağı değilmiş abi. Bakırmış ya. Neyse. Bu da iyidir. Gel gel daha büyük maden açacaktım. Bilerek yaptım gel. Daha büyük bilerek yaptım. Gel gel. Aşağı. Oradan su yoksa. Var mı oksijen? Böyle. Git git buradan bir şey yok. Git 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 git. Git. Yo, yo, çıkarız gel gel çıkalım. P C çöktü giremedim. Sıkıntı kardeş. Gel gidelim o zaman. Hangi maden? Tamam da. Ee, Vardın bizi yerse. Tamam hadi sen kır önden kır. Rafa bakıyorum ben. Aga sizin bakıp anlamanız. Arkadan bir gelip or katsa orayı nanay. Anlamadım. Acaba niye? Lavon bir yüzünden. Çıkıyoruz zaten yukarı biz gidiyoruz buradan. Alan gelmeden. Abi Vardın'a darbe planı yapalım. Geldi mi? Vallahi game moda geçerim bu sefer. Söyleyeyim. Bu beş elmas bloğu var adamın. Chat'e yazmış beş elmas bloğu. Yok gerçek. Hacı şimdi siz gittiniz ya arkadan biri geldi adam. Aha. Pardon sesi yine. Adam var sağımızda. Sen git önden sen git. Gaz. Vallahi bakalım. Kanka birini gördüğün zaman. Ha, arkamızda biri var. İsmi mi acaba? Ali Koç gökyüzüne bakıyor infosu. Ali Koç Allah'a bakıyor. X-ray kanka onlar imkansız bile blok. Şey ya. <laughs> Arada da korkuyordu. Abi gurucuyuz diye beş elması olan değil mi o? Ha ha. Buraya T P atmam gerekiyor. Bir at ve gör. <laughs> Adam orada T P attı ya ya. Hemen şöyle bir olay yerine ya da hemen şöyle sıkıntı kardeşim ya. Arada makine bir koyacağım şimdi ikiye böleceğim. Yanlışlıkla. Bu H C'de net blok çekilişi güzel. Yapılır. Akanzi. Hemen gelin abi çete. Yazıyorum komutu. La adam katılıyor la devam et lan. <laughs> Makine reis Polat Alemdar gibi şüpheleniyor her şeyden. Şey yapıyor o direkt fişe çekiyor. Siber saldırıda. Evi falan terk ediyor. Bu arada sağımızda harbiden bir adam var. Ve bize doğru koşuyor galiba. Makine. Dikkatli olun infosu makineden. Tamam. Abi çıktığımız yere geri geldik.
Böyle bak. Harbi ya, az önce Patlok sağ olsun. Bu arada Patlok bu, bu sefer sona kalırsa banlayacağım ya. İlk sonuna kalırsa. Bu infoyu vereyim de. Ona göre ayarlasın. on birinci falan olsun. Oğlum biri çok yakınımızda lan. Koş, koş, koş. Yok uzaklaşmış. O sağa arkaya doğru gidiyor. Niye öyle bir şey yapıyor ben de anlamıyorum. Şu an sağımızda ilerimizde bir girdi radara. Oğlum adama niye motu atıyor bu da <laughs> şey. Bot, ucube bot. Var var sen çık. Oğlum benim, bana bu kadar toprak nereden geldi lan? Ben koşuyorum o sırada. Dur ha, her şey var. Neredesin lan sen? Adam yok lan burada. Devam et devam. Devam et. Bu yeni yarattık. Ölmüyor mu la? Al. Ah! It's all it. Beni kovaladı, tek attı. Biz vuramıyoruz. Ok yapıp sıfıra skybase yapın, garanti win. Black Sail'den info geldi. Düşmüyor. Sağımızda bir tane adam var. Gel gel makine gel. Yakın mıyız alana? Alana yakın mıyız? Gel gel boşver gel. Gelsene bir. Oğlum bu ne? Tek sorun aşağıya nasıl ineceğiz? Suya, ha şu büyük suya doğru götür de garanti olsun. Sabah bir yere gitmem gerekiyor ama sardı çıkması gelmedi, canım sıkılır lan. Harbi madem bayağı iyi şu an var ya. Nasıl gördüm ama ha işte ya ben ya. Ok diyorum. Evet galiba. Ama full sarkıt ya. Ya şuradan. Şuradan sağa doğru gidelim de. Herkesin gece görüşü var ya. Geliyor mu? Yok. Direkt veriyor. Efekt give. Ee, evet. Abi T C'ni mi istiyor? Sakın kanma. Gel. Burada derinlere gidiyor ya. Onun için buraya geldim. Warden. Kaldıralım mı? Gelme gelme. Onun sonu boka çıkıyor. Rush atacak verme. Süt içtim bana göre gece görüşü böyle infosu geldi. <laughs> Adam süt içmiş. Şu değil mi oğlum doğrucu? Bizi izleyemezler ki. Bulmalar lazım. Gezip. Gel gel makine makine. Makine gel makine. Vallahi tek atıyor nedir öyle tek atıyor. Harbi atıyor var ya. Oha. Derinlere doğru gidiyorum. Gel gel. End City buldum galiba. Şey Warden City. Warden City. Warden City. Gel gidelim. Gel gel. Vallahi mı? Yok lan makine yüz blok dedi oğlum. Doğrucu var burada. Duymadı ki. Allah makine. Allah belanı versin makine kaç. Ne oldu diyor. Kaçsana kaçsana. Burada da var doğrucu. Çık çık buradan çık. Yukarı çıkıyorum yukarı yukarı. Oğlum bu sefer de vardı lan böyle şey. <laughs> Her, her bir şeyde bölümde farklı farklı. <laughs> Ya bir oynarsa hep böyle olur. Cenabet gameplay. Diğer tarafta burada Mineshaft falan vardı ya bir yerde. Gel ona gidelim. Aa şurada. Doğrucu yok mu? Koşuyorum. Doğrucu yok diye bizim rahatlık ya. Git lan. Son anda gördüm. Var ya. Mineshaft bulmuş. Ha, sıkıntı kardeşim. Tamam kardeşimle. Harbi bura niye kapalı? Gel buldum. Orada yokmuş.
İlerisi var galiba. <laughs> Gömlerim. Mineshift. Alo hile var. Altı, altı büyük tamam. Tamam kardeş. Abi ben oyun oynuyorum. Ben göremiyorum ki. Bizimkisine sorun. Bak Black Sail var burada. Robin var. Smee var. Yokum infosu geldi Smee'den. Ben inandım olmadığına. Gelsin Black Sail oyuncu değil değil. Oyun. Reis çok konuşma yazılışını bilmiyorum. Sıkıntı kardeşim ya. Harbi oğlum biz hala elmas bulamadık ya. Makine abdest almadan mı geldin? Allah şükür değil miyiz? Makineyi vururum öyle bir şeyde. Binin içinde değil, sıfıra gitmemiz lazım. Neyse birazcık takılalım. Kaçtı. Ha, altın elma al, altın elmayı. Sana zümrüt verdim karşımda. Al. Şimdi bırak da. Ya buraya gelmeyelim. üçe bir yedim normal mi? Sıkıntı kardeşim. O anlamı tekno... Ya, o bendim ya. Ben onun abisiydim. Teknoblade'in. Fanıyla. Elmas bulduk. Kazmadım. Sandıkta. Geçmedik daha önce. Abi hala elmasımız yok ya. Koskoca alanda. Harbi Rominlerin envanterden çekme olayı burası ya. Bu ikinci tur arkadaşlar. Son tur. Ne oluyor oğlum bana? Biri bir şey mi yapıyor? Ne oluyor? Oğlum bana ne oldu? Biri bir şey mi yapıyor? Biri bir şey yapıyorsa bıraksın bu arada. Nereye? Sağdan. Gel gel. Abi biri trollüyor mu? Ne yapıyorsa vallahi bak yapmayın, durun. Çık makine. Karakter üç yüz altmış atıp duruyor çünkü. Dalga geçmişim sen üç elmas oldun harbi ya. Alan daraltmaya gerek yok. yüzde elli öldü zaten. Harbiden yirmi sekiz kişi kalmış. yirmi sekiz. Sağımızda şey var. Yok lan var sağımızda. Duyuyorum sesini. Duymuyor musun? Gülme koy. <laughs> He. Abro oyun başı elmas sizlerle bir elmas. Yok lan üç elmasımız var. Nasıl diyorsun? <laughs> Çok bir başarıymış gibi anlatıyorum. Gel gel çıkalım. Ya bu Goku ne anlatıyor? Hile var diyor duruyor ya. Herhalde sen gurucuyla gözüküyorsun. Gel gel buldum çıkışı makine. Ee, biri var. Gel gel dur gel. Gel gel. Arkana gel. Recep. Recep gel Recep. Var oğlum. Sen ne anlatıyorsun abi? Oradan ileriden devam et makine, devam et. Lan ne yapıyorsun kalkan? Yok bence yer üstünde. Çünkü biri var. Görüyorum şeyde. Yok lan. Tapta gözüküyor. Yemeğimiz var mı yeteri kadar? Şaka maka sarıyor. Hem ya. Demirleri pişir, demirleri pişir. Bak, demirleri pişir. Kova mova yap. Lav mava alalım. Şuradan buradan. Aa şuradan lav alalım. İki tane bir bana. Win C T L Shift B. Bana da yapsana bir tane. Abi direkt şey. Eee slash stop. Sunucuyu durdur. Direkt. Rafa full beni izler misin? Adam diyor ki full beni izler misin diyor. Galiba bu arkadaş yayında oldu. Black Soul'de güzelmiş ya, versene bir tane. Susturdu direkt adamı kalıcı.
Tamam. Spam e, on yazacağım. on M yazacağım. Eşek bağırıyor. Amme bir buçuk kıymalı. Aa! Ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Kes kes kes. Ne? Lan alan geliyor. Lan bak gide. Lan alan geliyor lan. Ocakların oradayım. Var mı ocaklarda bir şey? Var ya. Alana ölürsün amin infosu geldi Patlok'tan. Banlarım ki seni. Alana ölürsen Patlok'u banlayacağım. Patlok ilk ona girerse de Patlok'u banlayacağım. Emanet. Emanet ver bana. Lan öldürdük. Helal lan makine. Ulan ne yaptı oğlum, direkt deli ya. Deli üstüme koştu. Patlok'un işi bunlar var ya hep. FETÖ'cü Patlok. Adam bir grup adam değil. Oğlum adam niye benim üstüme koştu direkt? Rot muydu o? Bir de geçen son, sona kalanlardan biriydi. Gül oldum uçtum gökyüzüne. Tak tak tak. Hemen şuradan şöyle atlıyorum. Abi biz o adam bir şeyini almadık ha. Lan biz o adam bir şeyini almadık makine. Çalışma şey masam varsa şuradan iki tane tekne yapalım. Gel gel. Hiç boş. Koy koy. Ben sana dedim rushlıyor diye adam pusmuş. Adam yok ya, bence pusmadı, o şeydi. Canı azalmıştı bayağı, border'ın dışında kalmıştı. Bin makina. İsraf etme kardeşim bir tane. Ortada var. Sa sağlayacağım ileriden. Har Ama alanı bilmiyor ki, bizim kaça kaçlık olan olduğumuzu bilmiyorum. yirmi üçte alan daralacak infosu geldi. Bence şuradan çıkalım biz. Su devam ediyor. Abi biz alan, alana gidelim, oraya kurulalım. Altın elmamız falan var bizim. Keselim gel. Bize elma satsana Zonkan. Var mı fazla? Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi ticaretimizi de yaptık. <laughs> Hadi gidelim tamam. Tamam tamam git git. Biz de gidiyoruz. Sadaka veriyor fazladan. Harbi bir tane verdi ya. Ya bir sonrakisinde Robin bunu otomatikleştirmiş olacak. Geliyorlar lan. Makine geliyorlar. Makine buradalar. Oyna sen. Ne yapabilecek ki? Dua et elmas verdi. Harbi. Bir tane verdi, bizi öldürecek baksana ya. Keşke almasaydık. Ya da öldürseydik orada direkt teknesine kafasına çöküp. Nankör biz olurduk öldürseydik. <laughs> Gel şuradan. Lan ben tekneyi mi attım yanlışlıkla? Geldi. Var. Bekle. Gel yapılı. Geç karşıya geç. Var ya. Baltam var var. Biri yaptırmıştı bana. Adam yaptı. <laughs> Şey yaptı da. Sudaydık, avantajsızdık. Mopam Zonkan takımında değil mi? Öldü o ya. Öldü. Onun artık fişini çektim. Banlayacağım direkt. Şu oyun bitsin. Neredesin la? Karşıya geçiyorum ben, sudan koş. Esme'yi öldürdü. Karşıya geçtim. Adamlar var arkanda iki tane. Gel çabuk gel. Burada mı? Bir elmas verdi. Acaba sen de denk gelsek nasıl bir muhabbet olur? Yok ya, ben kolay kolay banlamıyorum. Troll. Ya ana avrat küfür katmadığı sürece banlamıyorum direkt. Sunucuda da öyle. Yeni başlayan oyuncularda da öyle. Aşırı küfür katmadığı sürece banlamıyorum. Oo. Abi şu benim yedinci slota da bakarsa ghostlamayacağı gerektiğini anlayabilir. Arkada Black Sail var, direkt mızrağı saplar, ben söyleyeyim. <laughs> Gelişte nereden bir şey yiyebilirsin. U H C'de çekiliş yapacağım birazdan. Çekiliş başlayacak. Netherite set P dört çekilişimiz başlayacak. on dokuz kişi kalmış.
Şuradan şöyle. Ya o yandan ne? Direkt banlarım valla. Bizim gibi fukaraları bulmuş. Buradayım buradayım. Suya atladım suya atladım. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Dellendi fıttırdı. Alanda mıyız? Ulan hani kırk dakikaydı. <laughs> Bir saat olacaktı. Vallahi bilmiyorum. Abi ben banlarım yani direkt. Ne yapıyorsun nene? Aslında bak ipim vardı benim. Ya ok yay mı yapsak? Ok için ne lazımdı bize? Ne oluyor lan? Alanda mıyız? Peki ne kadar? Ulan şu an ölmen sonra kal bir adamlar bir canı kalınca öl. Böyle derken. İsimsiz yanarak can verdi. Oo üzücü. Bak arkamızda biri var. Sadece. Makine. Yemek ihtiyacımız var mı? Yok ya, yemek ihtiyacımız gel. Aa sağda biri var. Yoksa sana triggerlandım, öldürecektim ya. Böyle bakayım arkama, kimse görmüyor. Oyundan mı at? Veli Emir kim bunlar kim ya? Bilmiyorum. Donkan atsa iyi olur ya bu arada. Bu yakışıklı kimmiş ha benmiş. Var var. Ee, kaça kaç dedik lan? üç yüz iki yüz müydü? üç yüz iki yüz aynen. Tavukları kes, tavukları kes. Tavuk değil şey için tüy tüy. Hemen şunları topla. Çakmak taşını buluruz şimdi. Sağımızda ne yok? Biz yapacağız çünkü. Not bir X oyuncu adın ne? Not bir X, bir X aynı. Onun ismi. Aa tekne var. Burada biri var o zaman. Hey, önümüzde bir sürü kişi var. Sağ önümüzde. Dur şu envantere bir düzenleme atayım. Fakat şöyle yap, şöyle ver. Bunları at abi yukarıya. Elmasımız var ya, bunları kullanamadık bak. Buradan biri çıkmış. Nereden devam ediyoruz? Ha gördüm, geliyorum. Sorafine takımlı yapmamak lazım bunu. Yani en son takımlama ki F beşten baksana etrafına. Bende şey var, direkt mod var, şöyle bakabiliyorum. Gösteremesem de. Harbi dört kişi takım oluyorlar ya zaten, direkt var öyle takımlar. Neredesin lan sen? Evet. Güzel. Aslında biz de böyle yapsak. Attım sana şey tüy. Lan makine var ya. Bir, ikidir seni öldüreceğim. Oyunun attığından beri alma şansı yok vallahi, onu yapamıyorsun. Ya harbi oğlum bu ne lan?